Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, şu yaşadığımız imtihan dünyasında yaptığımız hiçbir iş, hiçbir eylem, hiçbir söz, hiçbir bakış boşa gitmeyecektir.
فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ.
Yapmış olduğunuz zerre kadar hayrın karşılığını göreceksiniz.
وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ.
Ve yapmış olduğunuz zerre kadar şerrin karşılığını da göreceksiniz buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Kardeşlerim, Rabbimiz Bakara suresi yüz onuncu ayet-i kerimede bununla ilgili olarak öncelikle hem mali hem de bedeni olmak üzere iki ibadetten bahseder. Namazı gereği gibi kılın. Yani beş vakit namaza devam edin, onu hakkıyla kılın. Zekatınızı verin ve hayır işlerden kendi yararınıza olacak şekilde önceden ne gönderirseniz muhakkak ki Allah katında onu bulursunuz. Kardeşlerim, önden gönderdiklerimiz bizim Rabbimizin bizden istedikleridir. Kıldığımız namazlar, tuttuğumuz oruçlar, yaptığımız zekatlar, infaklar ve bütün hayır namına her ne yaptıysak. Çünkü ayet-i kerimede hayır işlerden önceden ne gönderirseniz buyuruyor. Hayır ne demek? Maddi ve manevi bütün nimetleri kapsayan bir terimdir. İşte muhakkak ki Allah katında onları bulursunuz diyor Rabbimiz. Demek ki hiçbir şey boşa gitmeyecek. Bu hayatta Rabbimizi razı etmek en büyük gayemiz olmalı. Üzerimize farz olan Rabbimizin kesin emirlerini hakkıyla yerine getirmeli. Bunun için çaba, gayret sarf etmeli. Eğer ki farz ibadetleri işleyemiyorsak yavaş yavaş kendimizi alıştırmalı ve önceden gönderdiklerimizi kardeşlerim gözden geçirmeliyiz. İnfitar suresindeki ayet-i kerimeyle bitirelim. Estaizu billah.
Alimet nefsün ma kaddemet ve ahharat.
O gün herkes, Rabbimiz kıyamet sahnelerinden bahsettikten sonra böyle buyurur. O gün herkes bilecek önden ne gönderdiğini ve geride ne bıraktığını. Ne yapması gerekiyordu? Onları yaptı, ahirete peşinen gönderdi ve ne yapmaması gerekiyordu? O da geride bıraktıkları. O gün herkes bilecek buyuruyor Rabbimiz. Rabbimiz bizleri sevdiği ve razı olduğu kullar arasına dahil eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.